Propaganda savaşını kazanamamaktan dert yakınan Netanyahu, Gazze'nin sesi olan gazeteci Enes Şerif'i ve arkadaşlarını bu ifadelerinden sonra tamamen susturdu. Bu videoda İsrail'in Filistinli gazetecileri nerede şehit ettiğini 3 boyutlu modellemeyle anlatacağım. 10 Ağustos günü Gazze yine İsrail'in tonlarca ağırlıktaki bombalarının hedefindeydi. Uçakların gürültüsü ve patlamaların yankısı saldırıların şiddetini açıkça hissettiriyordu. Peki Enes ve arkadaşları nerede vuruldu? Bunun için Gazze'nin kuzeyine, İsrail'in harabeye çevirdiği Şifa Hastanesi'nin çevresine gitmemiz gerekiyor. Saldırının tam gerçekleştiği yere ulaşmak için hastane bahçesinden çıkıp sağa doğru yürüyüp daha sonra sola dönüp devam etmemiz lazım. Tekrar sola dönüp biraz daha ilerleyip oradan sağ yaptığımızda ise bizi El Cezire muhabirlerinin çadırı karşılıyor. Tentenin üzerinde basın yazıyor. Dikkati çekmem gereken nokta şu: çadır diğer insanların yaşadığı yerlere bilerek uzak bir noktaya kurulmuştu. Zira Enes ve arkadaşları sık sık kontrol ve takip altında olduklarını, bir gün hedef alınacaklarını çok iyi biliyorlardı. Bari bizim yüzümüzden kamptaki diğer insanlara zarar gelmesin diye düşünmüşlerdi. Çadırdan içeri girdiğimizde hepsi işgalcinin yoğun bombardımanını dünyaya duyurmaya çalışıyordu. İçeride kamera, dizüstü bilgisayarlar, mikrofonlar, yani tam bir çalışma ortamı vardı. Köşelerde yataklar da mevcuttu. Genellikle günü burada geçiriyorlardı. Mesela Enes o sırada telefonu eline alıp İsrail'in bölgeye yoğun ateş hattına tuttuğunu paylaşmıştı sosyal medyada. Saldırıdan çok kısa bir süre önce telefonunun kamerasını çadırın bir bölümündeki dikenli tellerden gökyüzüne doğru tutmuştu. Yanında otlar ve karşı tarafta da hemen bir bina vardı. Çok geçmeden İsrail'in savaş uçağından attığı bombayla bir patlama yaşandı ve sanki gürültü yeri göğü inletti. Enes'in arkadaşı Muhammed Karika'nın kardeşleri onlar öldürülmeden yarım saat önce yaptıkları son telefon görüşmesini şöyle anlatıyor.
لا تقلقوا، نحن بجانب المستشفى.
O konuşmada Muhammed onları sözleriyle teskin etmişti. Ama sadece dakikalar sonra hedef doğrudan gazetecilerin çadırı oldu. Savaş jetinden atılan bomba doğrudan hakikatin sesi olan gazetecilerin canlarını vermesine yol açtı. Civardaki Gazzeliler olay yerine koştuğunda gazetecilerin cansız bedeni yerlerdeydi. Zulmü ifşa eden gazetecileri son yolculuklarına uğurlamanın sessiz acısı Gazzelilerin üstlerine çökmüştü.